Evet, bu videomuzda Canon MF216n model yazıcımızın vermiş olduğu bir hatayı göstereceğiz ve tamirini nasıl yapacağını tarif edeceğiz. Öncelikle cihazımızı çalıştırıyoruz. Evet, cihazımız şu anda açıldı ve hazır duruma geçti. Şimdi herhangi bir fotokopi çekeceğiz. Kopya alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vermiş olduğu hata. Ana gücü kapatıp açın. E000 4 tane 0 daha var. Şu şekilde. Şimdi bu cihazımızın vermiş olduğu hata, cihazımızda fuser ünitesi, ısıtıcı ünitesi, fırın ünitesi dediğimiz parçamız var. O parçanın arıza yaptığını gösteriyor. Bu kod onu gösteriyor. Şimdi o parçamızdaki tamir edeceğimiz parçayı, değişmesi gereken parçayı tarif ederek problemi çözeceğiz. Evet, fırın ünitemizi sökmeye başlayalım hocam. Cihazımızı kapatıp elektrikten çekelim. Bir adet burada civatamız var, onu alıyoruz. Ve bir adet de yine burada civatamız var, onu alıyoruz. Şurada tırnaklarımız var. Tırnakları çekiyoruz. Ve yine altta da bir tırnağımız var. Şu şekilde kapağımızı çıkarıyoruz. Yine aynı yerlerde. Evet, tırnaklarımızı, yan kapaklarımızı çıkardık. Şimdi üst tarayıcı bölümümüzü sökeceğiz.
Şurada bir şase kablomuz var, onu alıyoruz. Şu şekilde. Şurada panelimizin flex kablosu var, onu alıyoruz. Ve yine şurada tarayıcımızın kablosu var. Onları topluyoruz. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi üst tarayıcı ünitemizi alacağız. Tarayıcı ünitesini alırken şurada görmüş olduğunuz parça var. Yine aynısından gördüğünüz menteşenin aynısından orada var. Bunları sökerken şuradaki menteşe dediğimiz parçanın üzerine basıp şu şekilde yerinden çıkartıyoruz. Şimdi evet, şu şekilde yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar geçmeli. Şunlar menteşemizin ayakları. Bunların kırılmamasına dikkat edelim. Sonrasında toner kapağımızı çıkaracağız yerinden. Şurada bir kolumuz var, onu alıyoruz. Şurada yine fırının kolları var. Şu şekilde. Daha sonrasında şu bölmemizi alacağız. Ön tarafı. Orayı da alırken şu şekilde şuradan Şuradaki soketimizi de unutmayalım. Ve daha sonrasında şu parçamızı şu parçamız yerine alarak fırın ünitemize ulaşacağız. Bir adet de şu arada var arkadaşlar cıvatamız. Evet. Oradaki kapaklarımızı, cıvatalarımızı aldıktan sonra şurada yine tırnaklarımız var şu şekilde çekiyoruz. Burası hazır. Şuradaki cıvatalarımızı aldıktan sonra daha rahat çıkarırız arka kapağı. Evet, şu şekilde üst kapağımızı aldık. Daha sonrasında arka kapağımızı da yerinden aldık. Evet, fırın ünitesi dediğimiz parçamız şu bölüm arkadaşlar. Şimdi bu bölümü yerinden sökeceğiz. Şuradaki yandaki fırın kolları var. Onları sabitleme parçaları, onları çıkartıyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde cıvatalarımızı aldık. Şuradaki parçamızı da alıyoruz. Evet, daha sonrasında fırınımıza ulaşabilmek için şurada görmüş olduğunuz soketlerimiz var, kablolarımız. Onları çıkarabilmek için şuradaki kartları sökmemiz gerekecek. Yoksa işimiz biraz zor olur buradan. Şu şekilde kartlarımızı söküyoruz. Şu şekilde kartımızı söküyoruz. Şu mekanizmamızı yerinden çıkarabilmek için şurada bir cıvatamız var. Bir adet de şurada var. Ve bir tane de burada var. Şu şekilde faks kartımızı da çıkardık yerinden. Yine şurada bir cıvatamız var. Sonrasında şunu kendimize doğru çektiğimizde şu şekilde gelir. Evet, bahsetmiş olduğumuz jacklarımız şurada. Onları çıkarırken Evet, bahsettiğimiz soketlerimiz, jacklarımız burada. Önce şuradan şasemizi çıkartıyoruz yerinden. Daha sonra şuradaki büyük soketimizi çıkartıyoruz ve şurada iki tane, üç tane soketimiz daha var. Şu şekilde. Bu şekilde kablolarımızı çıkartıyoruz. Şurada bir küçük parçamız var, onu kablo taşıyıcımız, onu çıkartıyoruz yerinden. Evet. Şimdi fırın ünitemize ulaşabiliriz. Şurada bir civatamız var. Fırının bağlı olduğu civata. Ve yine şurada var. Bir tane de şurada. Bir de şurada gördüğünüz gibi şu parçamız var. Plastik küçük parça. Bunu yerinden şu şekilde çıkartıyoruz. Evet, civatalarımızı aldık. Şimdi fırın ünitemizi şu şekilde tutup kendimize doğru çektiğimizde geliyor. Arızalı olan parçamız bu. E000 kodunu veren, sonrasında -40 kodunu veren arızalı parçamız bu. Şimdi bu parçamızı söküp arızalı, bunun içerisinde hangisinin, hangi parçanın arızalı olduğunu göstereceğiz. Evet, şu şekilde kolları kaldırıyoruz. Şuralarda cıvatalarımız var. Onları alıyoruz.
Daha sonrasında şu parçamızı yerinden çıkartıyoruz ve şu şekilde yerinden çıkıyor parçamız. Burada dikkat etmemiz gereken şuradaki silindirlerimizin yerinde sağlıklı duruyor olması. Sonrasında şurada yayımız var sağ ve sol taraflarda şu şekilde yayımız var. Onlar çıkartıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra arkadaki soketimizi yerinden çıkartıyoruz. Evet, fırın ünitemizde arızalı olan parçamız da bu parça. Şimdi bunu detaylı olarak sökeceğiz. Şu şekilde şuradaki görmüş olduğunuz parçamızı çıkardık. Fuser film dediğimiz filmimiz, parçamız bu. Bu da eskimiş. Bunu da yenisiyle değiştireceğiz. Daha sonra şuradaki görmüş olduğunuz jakımızı yerinden çıkaracağız. Şuradaki parçamızı da alacağız. Heating ısıtıcı dediğimiz, seramik dediğimiz parçamız da bu arkadaşlar. Bunu da kırılmayacak bir yere şu şekilde koyuyoruz. Daha sonrasında şu parçamızı çıkartıyoruz. Evet. Arızalı olan parçamız şu parçadır. Şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz bu parçadır. Bu parça fırın ünitesinin sıcaklık ayarını ayarlar. Bu parça çalışmadığı için cihazın fırın ısınma sorunu, sıcaklık sorunu gösterir. Onu gösterdiğinde bu hatayı verir. Şimdi bu hata, bunu tamir etmesi çok da şey değil, sıkıntılı. Bunun yenisiyle değiştirmek daha mantıklı. Evet arkadaşlar, arızalı parçamız buydu. Bunu da şimdi ölçü aletimizle ölçeceğiz. Şu şekilde hiç tepki vermiyor, görüyorsunuz. Parçamız sıkıntılı.
Şu şekilde yeni parçamızı getiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kısa devre moduna aldım ve ölçüyorum, şu şekilde bakıyorum. Evet. Bu sağlam cihazımız. Bunu şimdi cihazımıza takacağız, yazıcımıza.